En ufak bir olumsuzluk yaşandığında ülkemizde muhalefet Cumhurbaşkanı Erdoğan'a istifa çağrısı yapar. Rusya ile Ukrayna savaşır, Erdoğan istifa etmeli derler. Terörle mücadelede bunca meşakkatli bir süreçten geçilirken bizim de canımızı yakan, hepimizin kalbini yakan şehit haberleri gelir, Erdoğan istifa derler. Ekonomide bunca sorunla boğuşulurken en ufak bir aksamada, en ufak bir sorunla karşılaşıldığında Erdoğan istifa derler. Ama ortada büyük bir başarısızlık var. on iki seçimdir kazanamayan bir genel başkan var. İstifadan söz etmiyor. Buradayız diyor seçim sonrasında. E, İyi Parti gibi bir parti var. Parlamenter sistem vurgusu yapıldı. Onlar da kaybetmiş oldu. Parlamenter sistem e, vatandaş tarafından istenilmiyor. Böyle bir sonuç çıktı ortaya ama orada da nedense bir istifa söylemi henüz dillendirilmiş değil. Tabii istifalar gelmiyor mu? Geliyor. Altılı masa çatırdamaya da devam ediyor. İyi Parti'de ilk istifa Genel Başkan danışmanından geldi.
Yeniden Cumhurbaşkanı olarak seçilen Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ı tebrik ediyorum.
Seçim hezimeti altılı masada soğuk duş etkisi yaptı. İyi Parti lideri Meral Akşener'e en yakın isim istifa etti. yirmi sekiz Mayıs seçimlerinde milli irade tercihini Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan yana kullandı. İstedikleri sonuca ulaşamayan muhalefet kanadında krizlerin ardından çatırdamalar başladı. İyi Partililer Akşener'in masadan kalkmasının partiye oy kaybı olarak yansıdığını belirtti. Kurmaylar partinin kurumsallaşamaması ve milliyetçilerle kucaklaşamamasından da rahatsız. İyi Parti içinde yaşanan bu krizin ardından ilk istifa da Genel Başkan Danışmanı Oğuz Hocaoğlu'ndan geldi. Öte yandan İyi Parti Disiplin Kurulu üyesi Ethem Baykal, yenilginin hemen ardından Genel Başkan Meral Akşener'e istifa çağrısı yaptı.